Nefis bir bezelye yemeği tarifim var. Bunun için bir büyük soğanı küçük yemeklik doğruyorum. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Soğanları tencereye alıyorum ve birkaç dakika kavuruyorum. Bir adet büyük boy havucu küçük doğruyorum. Havuçları tencereye ekliyorum ve soğanlarla kavuruyorum. Bir tane kapya biber. Kapyalarla birlikte birkaç dakika daha kavuruyorum. Sarımsak seviyorsanız bolca sarımsak kullanabilirsiniz. 2 diş sarımsağı da ekliyorum. Şöyle bir kavuruyorum. 2 adet tavuk göğsünü küçük yemeklik doğruyorum. Kuşbaşı olacak şekilde. Tavukları ekliyorum. Tavukları güzelce kavuracağım. Ocağı kısık ateşe alıyorum ve kapağı kapalı bir şekilde tavukları biraz kavuruyorum. Tavukları tencereye bıraktım. Hiç karıştırmadım dağılmasınlar diye. Şimdi bir kere alt üst edeceğim. Tavuklar iyice kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salça. Salçayı da güzelce kavuruyorum. Salça güzelce kavrulduktan sonra bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı nane. Nane çok güzel lezzet veriyor. Bir çay kaşığı poy yani yedili baharat ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber ve güzelce karıştırıyorum. Baharatlar güzelce aromasını verdi. Ve üzerine yazın kış için hazırladığım bezelyelerimi aktarıyorum. Bezelyeleri sudan geçirdim. Suda bekletmedim. Hemen bir kere sudan geçirip tencereme alıyorum. Bir tane büyük patatesi de bezelyeye ekleyeceğim. Küçük küp küp doğrayıp tencereme aktaracağım. Patatesleri de tencereye alıyorum. Üzerine 4 klasik su bardağı kaynar suyu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Patateslerini, havuçlarını kontrol ediyorum. Eğer yumuşadıysa, kolayca parçalanıyorsa pişmiş demektir. Gayet güzel pişmişler. Şimdi kapatıyorum ve servise hazır.
Hafif sulu tencere yemeği seviyorsanız bu tarif tam size göre. Bezelyeyi mutlaka tavuklu deneyin ve naneyi mutlaka kullanın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sonraki videolarımı kaçırmamak için abone olup takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.